Fiyat performans olarak oldukça başarılı bulduğum Q C AilyBuds Pro videosuna hepiniz hoş geldiniz. Daha öncesinde zaten Shorts olarak kutu açılımını yapmıştık. Şimdi gelin inceleyelim. Şu anda AilyBuds Pro'yu bin lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Bunu da not olarak belirtelim. Ürünü satın aldığınız zaman çok şık bir kutuyla beraber geliyor. Fazla oyalanmadan kutumuzu açalım. Şimdi kutu içerinin devamına bakalım. Buradan bir ekstra kutu çıkıyor. Bunun içerisinden bir Type-C kablosu çıkacaktır. Evet, Type A'dan Type-C'ye bir kablo çıkıyor. Haricinde bir şey çıkmıyor. Silikon vesaire çıkmıyor. Çünkü zaten silikonsuz bir model olduğu için kulaklıktan sadece ne çıkıyor? Kablo çıkıyor ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu şekilde bir kutu içeriği bulunuyor. Bu arada ürünü bize sağladığı için Q C'ye teşekkürlerimizi iletiyoruz. Her ne kadar bir inceleme videosu olsa da objektifliğimizden hiçbir zaman şaşmıyoruz. İyisiyle kötüsüyle incelemeye devam edeceğiz. Oldukça şık ve premium gözüken bir kutuyla beraber geliyor. Boya kalitesinden tutun malzeme kalitesine kadar oldukça başarılı ve ağır değil. Taşıdığınız zaman, cebinize koyduğunuz zaman ağırlığından rahatsız olabileceğiniz bir ürün değil. Ağırlığını sağa veya sola eklerim. Hafif bir ürün olduğunu belirtmekte fayda var. Alt tarafında Type-C şarj girişini görebiliyoruz ve bir de kutunun kontrol butonu görebiliyoruz. Şarj durumunu falan kontrol edebiliyorsunuz veya resetleyebiliyorsunuz bu tuşla beraber. Çok farklı bir şekilde açılıyor. Normalde hani diğer kulaklıklarda biz üstten bir açılma bekleriz. Bunda biraz daha farklı ve güzel açılıyor. Benim hoşuma giden detaylardan olmuştu. Açma kapama hissiyatı, yani kullanılan menteşenin kalitesi oldukça başarılı. Buraya kadar herhangi bir eksiklik hissetmedim. Şimdi AilyBuds Pro'nun eşleştirme işlemine geçebiliriz. Tıkladığınız gibi eşleştir diyorsunuz ve eşleşmiş oluyor. Bu işlemi bir kere yapıyorsunuz. Hani bir dahakine nasıl oluyor? Diyelim ki Bluetooth'unuz kapalı. Kulaklığı çıkardınız. Bluetooth'unuzu açtığınız anda veya kutusundan çıkardığınız anda otomatik olarak bağlanıyor. Mesela şu anda bekliyoruz ve bağlandı. Bu işlemi sadece bir kere yapıyorsunuz ilk kurulum esnasında. AilyBuds Pro'nun boyutlarının ve ağırlığının oldukça ideal olduğunu belirtebilirim. Kulağınıza herhangi bir ağrı verme durumu yapmıyor. Yani çok çok uzun süreli kullanmıyorsanız, kulağınızdan iki saat boyunca hiç çıkarmamazlık yapmıyorsanız herhangi bir ağrı problemi oluşturmuyor. Ancak tabii ki de silikonsuz bir model olduğu için kulağınızın içine direkt bu plastik sert alanlar temas ettiği için uzun süreli kullanımlarda, yani bir bir buçuk saati geçen kullanımlarda kulağınızda ufak bir sızlama yapabiliyor. Bu da zaten hemen hemen bütün silikonsuz kulaklıklarda mevcut olan bir durum arkadaşlar. Yani herhangi bir ergonomi problemi yaşamazsınız. Özellikle de hafif olduğu için hani kulağınıza çok fazla böyle var mı yok mu hissiyatına kapılmıyorsunuz. Kutumuz beş yüz miliamper kapasiteye sahip bir batarya ile beraber geliyor. Yani kutumuzun içerisinde beş yüz miliamper kapasiteye sahip bir batarya var. Kulaklıkların şarj süresi iki saat. Toplam kullanma süresi, yani kesintisiz müzik dinleme süresi ise beş buçuk altı saat. Yani bu kulaklığı yüzde yüz şarj ettikten sonra beş buçuk altı saat civarında kesintisiz müzik dinleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde yazılımdan bahsettikten sonra kulaklığın basından, sesinden, ses performansından da bahsedeceğiz. Evet, hızlı bir şekilde buldu. İlk başta uygulamasında belli bölümler var. Durum bölümü var. Burada sadece kulaklığın batarya durumunu görebiliyoruz. Ses kısmına geldiğimiz zaman burada gürültü azaltma modu bulunuyor. Uyarlanabilir bir şekilde dış gürültüleri azaltabiliyor.
Bunu aldığınız zaman dışarıdaki gürültüyü otomatik olarak tespit ediyor. Hangi gürültüleri kısması gerektiğini öğreniyor ve buna göre arka plan gürültüsünü azaltıyor. Yani standart bir A N C özelliğine, aktif gürültü engelleme özelliğine sahip değil. Biraz daha ilerisi diyebiliriz. Dışarıdaki gürültüleri ezberleyerek hemen ne yapıyor? O sesleri kesmeye yönelik davranıyor ve aynı zamanda kendinize göre bir equalizer ayarı oluşturabiliyorsunuz veya hazır ayarlar üzerinden ilerleyebiliyorsunuz. Mesela isterseniz uyarlanabilir ses olarak da kullanabilirsiniz. Müziğe göre sesin equalizer ayarı ile oynuyor. Popüler bas ve benzeri seçenekler de bulunuyor. Burada isterseniz sadece sağ veya sadece sol olarak da sesi ayırabiliyorsunuz. Ayarlar kısmında da belli başlı özellikler atayabiliyorsunuz. Mesela rüzgar sesi önleme modu var. Mikrofon üzerinden telefon konuşuyorsanız eğer rüzgar sesini kesebiliyor. Veya kulaklığı ara dediğiniz zaman kulaklığınızın konumunu tamamen gösteriyor ve sesi oynat dediğiniz zaman da bildirim sesi sunuyor. Tabii ki ses ne kadar fullse o kadar fazla geliyor. Bu kulaklık çalındığında kullanılabilecek bir özellik değil. Bu kulaklık kaybettiğiniz zaman mesela ev içerisinde bir masada unuttunuz, bulamıyorsunuz falan, çaldırıyorsunuz, bu şekilde buluyorsunuz. Gayet de kullanışlı bir özellik olduğunu belirtebiliriz. Oyun modumuz var, uyku modumuz var. Yazılım güncellememizi buradan yönetebiliyoruz. Güncellememiz gelmiş. Bu şekilde kullanma imkanımız bulunuyor. Dokunmatik bölgesindeki tuşları da özelleştirme şansınız bulunuyor. İsterseniz ses açma, kapanma, isterseniz oynatma, durdurma gibi birçok asistan atayabiliyorsunuz. Burada da görüyorsunuz. İsterseniz oyun modunda açıp kapatabiliyorsunuz. Şu anda kulaklık kulağıma takılı ve uyarlanabilir gürültü engelleme modu açılmış durumda. Açtığınız zaman Adaptive A N C diyor. Ezberleyip buna göre sesleri kesiyor. Gayet güzel çalışıyor. Tabi silikonsuz bir model olduğu için dışarıdaki sesleri tamamen kusursuz kesmiyor olsa da uyarlanabilir gürültü engelleme özelliği oldukça başarılı çalışıyor. Özellikle ben bilgisayar kullanırken fan sesi çok fazla beni rahatsız ediyor. Fan sesinin olduğu ortamlarda gürültü engelleme modunu açarsam eğer fan sesini tamamen kesebiliyor. Gayet bu noktada başarılı olduğunu belirtebilirim. Gelelim ses performansına. Kullandığım süreç boyunca oyun oynarken olsun, video izlerken olsun veya film izlerken olsun hiç fark etmez. Ses performansından oldukça memnun kaldığımı belirtebilirim. Ses yüksekliğinde herhangi bir problem yok. Yani sesi çok yükseğe almama rağmen ses duyamıyorum tarzında herhangi bir durum yaşamıyorsunuz. Gayet de yüksek bir sese sahip olduğunu belirtebilirim. Tizleri fazla abartmıyor, basları çok fazla abartmıyor. Her şey yerli yerinde güzel bir şekilde karşınıza çıkıyor. Yani ses performansına bir puan vermek gerekirse ben şahsen on üzerinden en azından sekiz puan verirdim. Fiyatına göre tabii ki de. Fiyatına göre sunduğu özellikler, tasarımı, pil performansı ve benzeri durumlar oldukça başarılı. Tabii ki de çok detaylı bir şekilde inceleme videosu değil bu. Ufak bir inceleme olduğu için inciğine boncuğuna fazla takılmıyorum. Kendi kullanım deneyime dayanacak olursak ben pil performansından olsun, malzeme kalitesinden olsun ve benzeri durumlarından olsun özellikle de ses performansından oldukça fazla memnun kaldım. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuştur. Siz Q C Y AilyBuds Pro'yu nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.